Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlere CS Draw ve yani CS 1.6'nın indirimini göstereceğim. Nasıl indirilecek? İlk önce ben bu siteyi kullanıyorum. CS Draw bu yazın. Enter'a basın. Burada şu değil. Şuradan şuna basıyoruz. Şuradan Counter Strike 1.6 indir diyoruz. Bu iniyor 10 dakikaya. İnternet hızınıza bağlı yani. Buradan sonra gelince şurada CS yazıyorsunuz. Ben de fazladan indirmiştim. Şuna şu olacak galiba. Ya üçü de olur. Bilmiyorum, bende bunlar var. Üçü de oluyor. Sonra işte açıp çalıştırıyorsunuz. Bu geliyor. İleri, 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 kurun diyorsunuz. Böyle kuruluyor. Evet, bunun yüklenmesini bekliyoruz. Bunun içinde Wolf Team şeyleri de Wolf Team'in giriş haritası var. Ben genelde orada oynuyorum. Dead Room var. Öyle. Ben de silmiştim. Counter Strike'ı silmiştim. Onun için yeniden yüklemeye başladım. Şöyle arkadaşlar. Yüklemesini bekliyoruz. Şöyle ona kadar siteleri inceleyelim. İşte burada fiyat pro serverlara server işte yandan 300 TL TS işte TS şeyi elinden fazla ekranda. Tamam öyle bir şey işte. Evet arkadaşlar, bu arada az bir şey kaldı. Counter Strike server listesi var. Öyle girip inceleyebilirsiniz yani arkadaşlar. Burayı tercih ediyorum. Çalışmayanlar aynı bu şeyle yapabilirler yani mesela. Şöyle haritalı serverlar yani.
Mesela Jailbreak var. Burada komut şeyi çoğunuz biliyordur. Deatrun var. Dur, Deatrun nerede? Deatrun da var olması lazım arkadaşlar. Deatrun da güzel. Jailbreak de güzel. Ama bunları sevmeyenler tabi Dust 2 ben sevmiyorum. Öyle yani. Evet arkadaşlar, doldu. O çok az kaldı. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şuraya geldi. Şunu açıyoruz. Biraz uzun sonra. Evet arkadaşlar. Burada Half-Life var. Şurada da Counter Strike. Bunu siz buna tıklayacaksınız. Böyle oyun açılacak. Evet arkadaşlar. İşte bu kadar. Bitti. Şimdi birazdan seçenekler gelecek. Şu an yeni yüklediğim için kafayı yedi biraz. Böyle olabiliyor. Sorunlarınızı yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, bir dakika. Çöktü. Oyun çöktü mü? Çöktü mü çökmedi mi şimdi bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar, bakacağız şimdi. Tamam, çökmemiş çökmemiş, güzel güzel. Şöyle kafayı yiyor ilk başta arkadaşlar. İlk baş kafayı yiyor. Sen evet arkadaşlar, işte böyle bu botlarla ve internette savaşacağız. Direkt oynuyoruz. Neyse arkadaşlar, beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sorunlarınızı da aşağıda yorumlara belirtmeyi unutmayın. Bye bye.